Hı, aferin oğluma. Doydun mu? Bitti mi? Tamam, o zaman alıyoruz bunu. Resim yapmak ister misin? Hadi gel. Çok uslu bir çocuk değil mi? Harun. Canım oğlum benim. Emre de çok uslu biliyor musun? Hiç sesini çıkarmıyor çocuk. Çok güzel. Hadi çiz oraya. Cansu da çok iyi bir anne olacak. Çok iyi bakıyor ona. İyi ki hayatımıza girdi Emre. Her ne kadar Cihan beni hala sorgulasa ve içten içe kızsa da Cansu'nun sevincini görünce anlayacaktır bence. Kabullenecektir. Harun sen beni dinliyor musun?
Dilara, bir şey soracağım sana.
Sor.
Ama bana doğruyu söyleyeceksin.
Tamam.
Cihan'a karşı hala bir şey hissediyor musun?
Ne?
Cihan'a karşı hala bir şey hissediyor musun diye sordum sana.
Sen ne sorduğunun farkında mısın Harun bana?
Evet, farkındayım. Lütfen cevap ver.
Harun, böyle bir şey nasıl sorabiliyorsun sen bana? Ne demek bu şimdi?
Ne demek oldu ortada Dilara? Lütfen sen de dürüstçe cevap ver.
Şimdi bununla çizeceksin bebeğim. Harun.
Dilara,
Harun.
korkma. Bunu sana karşı kullanmayacağım. Asla. Söz veriyorum.
Harun gerçekten bu soruyu soruyor musun bana? İnanamıyorum şu anda.
Dilara, cevap vermediğin müddetçe cevabını evet olarak kabul edeceğim. Şimdi tekrar soruyorum. Cihan'a karşı hala bir şey hissediyor musun?
Hayır Harun. Hayır tabii ki hissetmiyorum. Ne çizdin bebeğim? Çok güzel olmuş.
Aç.
Açsana.
Efendim Cihan.
Dilara, ben Cansu'lara gidiyorum. Müsaitsen gelir misin?
Tamam, çıkıyorum şimdi.
Tamam, orada görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ben de seninle geliyorum.